Şimdi bizim ilk sorumuz e, meşhur kılıcının e, ismi nedir diye çok hızlı bir şekilde seyircilerimizden e, buna yanıt geldi. Hatta kılıcın ismi bile e, T T oldu ve çok fazla bunun hikayesini merak eden var. Yani bu kılıcın e, varlığı ve e, yani nasıl devrolunduğu, peygamberimizin kendisine nasıl hediye ettiğiyle ilgili olarak ne biliyoruz?
Kılıç e, Bedir'de elde edilen ganimetlerden birisi. Zülfikar e, diye söyle, söylemiş olduk yani.
Öyle oldu biraz.
İsmini, ismini vermiş olduk.
<laughs> Ha, olsun.
E, aslında o oradaki e, zu sahip anlamında, fikar da boğumlu anlamında. E, bir ihtimal belki e, çok kullanıldığı için dişler meydana geldiğinden dolayı enli ortasında e, bir e, kanalı olan bir kılıç. Tarihte e, biraz iki uçlu bir kılıç gibi e, tasvir ediliyor. Farklı tasvirleri var ama
Arkadaşlar Zülfikar'ı bir gösterebilir misiniz? Hocam tam böyle kılıcın, evet ağzın, heh, buyurunuz.
evet.
Yani bahsettiğimiz bu, peki bu kılıcın...
E, tarihi rivayetlerde anlatılan böyle bir derin oyuk var.
Aha.
O kılıçlarda e, herhalde öldürücü olması için kullanılan bir teknik e, boyut.
Hı hı.
E, ama ucu, ucunun düz olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
E, Bedir'de ele geçirilmiş. Mekke müşriklerinden e, Nebih ve Münebbih bin Haccac isimli şahıslara ait oldu. Onlardan birisine ait oldu. İki kardeş bunlar. E, ele geçirilmiş. Hazreti Peygamber de Hazreti Ali'ye hakkını vereceğini e, düşündü. Hazreti Ali'ye vermiştir ki Allah Resulü zamanındaki savaşlarda hakikaten çok önemli noktalarda önemli faaliyetleri var.
Evet, hazır siz bunun cevabını vermişken ben o zaman ikinci soruyu da yöneltmiş olayım ki kitabımızdan da hediye etmiş olalım.
Buyurun. İkinci sorunun cevabını vermeyeceğim.
Vermiş olduk ama zaten Zülfikar'ı e, seyircilerimiz e, çokça bildiler. Şimdi size şunu soracağım. Yine Peygamberimizin Hazreti Ali'ye hediye ettiği bir beyaz katır var. Bu beyaz katırın ismi nedir? Sonrasında da bizim çocukluğumuzda bu beyaz katırın ismiyle biz nerede karşılaştık biliyor musunuz? Size ipucu vermek istiyorum. Ee, Red Kit çizgi filmini biliyorsunuz ya. Red Kit'in de beyaz bir atı vardı. O ata da sonradan işte hani Türkçe seslendirmelerde, Türkçe isimlerde bu beyaz katırın ismini vermişler. Dolayısıyla ikinci sorumuzda Peygamberimizin hediye ettiği e, beyaz katırın, yani Hazreti Ali'ye hediye ettiği, burada tabii K J'ye sığmamış, Peygamberimizin e, Hazreti Ali'ye hediye ettiği beyaz katırın ismi nedir? E, size eski zamanlar etiketiyle yazmanızı rica ediyorum. Sormuş bulunuyoruz. Şimdi devam edelim hayatıyla. Bu evlilik meselesi. Hicretin ikinci yılının son ayında da e, kızı Fatıma ile evlendirdi. Ki sonradan zaten soy buradan devam edecek.
Evet.
Bunun hikayesini anlatalım.
Bedir Savaşı'ndan sonra gerçekleşiyor bu evlilik. Hazreti Fatıma Allah Resulü'nün Dört kızından birisi, en küçük kızı olduğu e, konusunda yaygın, konusunda yaygın bir kanaat var. Hazreti Fatıma'yı daha önce başka talipler de istiyor. Fakat Hazreti Peygamber evlilik için e, o teklifleri değerlendirmiyor.
Hatta Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in talibi olduğu ama Peygamberimizin uygun bulunmadığı.
Hazreti Ömer tarafından, evet. Hazreti Ali'ye e, Ali'nin teklifini, e, evlilik teklifini kabul etti. Hazreti Fatıma'ya danışarak tabii. Onun görüşünü alarak ve e, biraz Ensar da Hazreti Ali bu noktada teşvik ediyor. Çünkü Hazreti Ali maddi durumu çok iyi değil. E, mehir ödemesi gerekiyor. Belki düğün için o zamanki adete göre bir yemek verilmesi gerekiyor. E, biraz çekingen davranıyor. Ensardan bazı yakınları, Hazreti Ali'ye e, arkadaşlıkları olan veya yakınlığı olan kimselerin teşvikiyle talip oluyor ve Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye e, o günkü usule göre bir mehir de ödüyor Hazreti Ali. Bedir Savaşı'nda kendisine ganimetten verilmiş olan bir zırhı satarak, bir rivayete göre bineğini de satarak takriben dört yüz dört yüz elli dirhem o günkü şartlarda bir ailenin iki yıllık geçimini karşılayabilecek bir para olduğunu varsayabiliriz. Mehir ödeniyor. Bu mehir malum e, kadınlara evlilik sırasında ve evlilik sürecinde ödenmesi gereken onların bir sosyal güvencesi olarak değerlendiriliyor.
Hı hı. Peki evlendiriyor. Sonra kaç çocukları oluyor?
Üç erkek iki kız çocukları dünyaya geliyor. Hazreti e, Hasan, Hazreti Hüseyin, bunlar e, hayatları devam etmiş.
Hı hı.
Muhsin veya Muhassin ismiyle e, anılan bir çocukları var. Küçükken vefat etmiş. Ümmü Gülsüm ve Zeynep isimli de iki kızları var.
Hı hı. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den soyun devamını biliyoruz ama diğer çocuklar,
Evet. E, kızlarının da soyları e, devam etmiş. Tabii e, erkek soyu olarak Hazreti Hasan ve Hüseyin'in çocuklarından soyları devam ediyor.
yani erkekten soy yürür anlayışıyla o zaman Arap kültürünün bir parçası olarak.
O Arap kültüründe yaygın bir anlayış bu çünkü. Evet.
Anladım. Peki e, bundan sonra zaten Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e devam edeceğiz ama Hazreti Fatıma'nın sağlığında başka bir evlilik yapmış mı Hazreti Ali?
Yok, bir evlilik teşebbüsü e, düşüncesi var. Ancak Hazreti Peygamber buna izin vermiyor. E, buna e, Hazreti Fatıma'yı ancak boşarsa bunun mümkün olabileceğini söylüyor. Hazreti Ali de e, buna yanaşmıyor. Bir daha böyle bir teşebbüste bulunmuyor. Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra yaptığı evlilikler var. Peygamber Efendimiz'den yaklaşık altı ay sonra vefat ediyor.
Hı hı.
altı yüz otuz ikide.
O zaman çok genç ölüyor değil mi?
Evet, e, vefat ettiğinde otuz iki otuz üç yaşlarında idi.
Hı hı. Tamam. Sonrasında peki Hazreti Ali'nin e, Evlendiği kadınlardan çocukları oluyor mu?
Tabii Hazreti Ali'nin e, otuzdan fazla çocuğu, otuz dört kadar çocuğu, bazılarının isimleri konusunda ihtilaf var, küçük yaşta ölenler var.
Hı hı. Hı hı.
E, otuzdan fazla çocuğu var.
Anladım ama biz hani İslam tarihini okuduğumuz zaman hani Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın çocuklarından Hazreti Hasan ve Hüseyin'e ve oradaki hani günümüzde de biz o soyun devamıyız diye e, bir takım iddialarda bulunan ya da doğrudur değildir onu ben bilemem ama orayı biliyoruz. Diğerlerini bilmiyoruz. Diğerleri tutulmamış mı hiç?
Diye, diğerlerinin bir kısmı daha sonra biliniyor, tarih içerisinde biliniyor. Mesela Muhammed İbnül Hanefiye diye bir oğlu var. Yaş itibariyle Hazreti Hasan'dan ve Hüseyin'den küçük ve daha sonra ailenin liderliğini de yapıyor bir anlamda. Onun da soyu bir süre biliniyor ama Hazreti Hasan ve Hüseyin'in soyu Peygamber Efendimizin soyu olarak değerlendirildiği için Fatıma annemizden dolayı Ali Fatıma evladı olarak bu iki oğlunun soyu daha çok tutuluyor.
Tabii.
Siyasi iddiaları var tarih içerisinde. Zamanla Abbasiler dönemde devletle ilişkilerini devam ettirecek, sağlayacak bir kurum ortaya çıkıyor. Nakibul Eşraflık Kurumu.
Hı hı.
İlk zamanlarda Nakibul Nükaba deniyor Abbasiler döneminde. Osmanlılar döneminde Nakibul Eşraflık deniyor. Bunlar hem bu soyu tutuyorlar, defterlere kaydediyorlar. Hem de devletle olan ilişkilerini bir anlamda temsilci olarak görmüş oluyorlar.
Hı hı.
Onun için Hazreti Hasan ve Hüseyin'den gelen soylar biliniyor. Bir, bu konuda tabii bir kısım belki sahte iddialar da tarih içerisinde ortaya çıkmıştır. Çünkü Hazreti Hasan'ın soyundan gelmek, Hüseyin'in soyundan gelmek bir e, avantaj da sağlıyor. Siyasi anlamda, ekonomik anlamda bir avantaj da sağlıyor.
Hı hı.
Mesela vergi vermiyorlar. İşte devletten kendilerine tahsisat veriliyor. Bundan yararlanmak isteyen insanlar olabilir.
Burada gelen sorulara da bakıyorum ben. Cavit Bey'in sorusu eski zamanlar etiketiyle göndermiş. Diyor ki Ürdün e, kralı o soydan diye duymuştum, doğru mu diye.
Şerif Hüseyin'in e, torunlarından olduğu için Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlerden.
Ha.
Evet.
O tabii
Ürdün Kraliyet ailesi.
şu anda onlar da yani
Onlar zaten devletin resmi adı da e, Ürdün Haşimi Krallığı.
Haşimi Krallığı.
Evet.